Hayırlısını istemeyin, hayırlısını istemek evliya duasıdır diye söyleyenler çok var. Hayırlısı istenmez, söylenmez dediğin zaman eğer Kur'an'da bunun aksine bir şey söyleniyorsa sen Kur'an'la çelişmiş oluyorsun. İşte burada problem. Bu iş bana sorun oluşturur mu ya da problem yaşatır mı diye düşündüğünde yapacağın çok basit bir örnek var. Evet kıymetli arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Öncelikle hayırlısını istemeyin, hayırlısını istemek evliya duasıdır diye söyleyenler çok var. Fakat e, Kur'an-ı Kerim bunun tam aksini söylüyor. Kasas Suresi yirmi dördüncü ayette Allah'ım senin her türlü hayrına muhtacım diye bir ayet var. Mesela çok basit bir örnek vereceğim size. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da her şeyin hayırlısını istemiştir. Çoğu yerlerde hayırlısını istemeyin, hayırlısını isterseniz ağır gelir, evliya duasıdır. Bu hayırlısı istenmez, söylenmez dediğin zaman eğer Kur'an'da bunun aksine bir şey söyleniyorsa sen Kur'an'la çelişmiş oluyorsun. İşte burada problem var. Bir iş yapacaksın ya da hayatının noktasında bir işle ilgili karar vereceksin. Ve gerçekten de bu karar verdiğin noktada böyle acaba e, bu iş bana sorun oluşturur mu ya da problem yaşatır mı diye düşündüğünde yapacağın çok basit bir örnek var. Yatsı namazından sonra on yedi defa Kasas Suresi yirmi dördüncü ayet okuduğunda Rabbim sana o işle ilgili senin için hakkında hayırlı olan neyse o halleri nasip eder. Ama en önemlisi çabayı elden bırakmamakla birlikte. İnsanlar e, çaba göstermeyip bir şeylere sığınmaya başlarsa Allah-u Teala Azze ve Celle biz sizin kaderinizi çabalarınıza sabit kıldık diyor. Yani aslında kader gayete aşıktır. O yüzden Kur'an'la çelişen bazı konular çok ciddi anlamda insanların biraz beğeni ve biraz yorum, biraz like almak adına Kur'an'la çelişmeleri çok ciddi anlamda problem. Yani hayırlısını istemediğin zaman hayatında o kadar çok olumsuzluklar olur ki peygamberler bile dualarını bunu almış ki peygamberin sünnetleri nedir? Duasıyla dualanmaktır. Yani şöyle söyleyebilirler size. Peygamber hayırlısını istemiş ama o peygamberdi, sana ağır gelebilir. Hayır. Sünnete uymak demek, peygambere uymak demek, ona uymak, onun dediği gibi, konuştuğu gibi ahlakıyla, duasıyla ona tam manasıyla tatbik etmek demek değil mi? Zaten Kur'an da bunu onaylamıyor mu? İşte o yüzden arkadaşlar örnek, basit bir örnek vereceğim. Gerçekten de karşındaki çok güçlü olduğunu düşünüyorsun ve güçlü olduğu için de e, seni yeneceğini düşünüyorsun ve yalnız kaldığını düşünüyorsun ve o mahkeme ya da o iş ya da yapacağın bir işin senin için hayırlı olmasını istiyorsun. O yüzden burada bir muhtaçlık var. İşte Kasas Suresi yirmi dördüncü ayet tam buna yetişiyor. Diyor ki dur, panik yapma. Allah'a diyor kitabında sana nida etti. Nasıl nida etti? Senin kulun Rabbinden her türlü hayra muhtaçsın. İşte bunu ikrar etmen gerekiyor. Aslında Kur'an'da ne başlıyor? Alak suresinde İkra bismi rabbikellezî. İşte oku Rabbinin adıyla. İlk başta okuma emri veriliyor ya. Kasas suresi yirmi dördüncü ayet kendisi okunduğunda o ayetin ebcesel karşılığıyla birlikte yapıldığında ve yatsı namazından sonra olduğunda, çünkü niye yatsı namazından sonra, bununla ilgili soranlar da var. Ya hocam bunun da kaynak nedir? Arkadaşlar yatsı namazından sonra olmasının sebeplerinden bir tanesi ayetin bu vakitte iniş, iniyor olması. Bu birincisi. Ebu Davud ve Tabarani hadisidir ki kuvvetli hadistir. Sahabe-i ikramlar bu ayeti indiğinde Mevla Teala Azze ve Celle hep böyle dua ederlermiş. Çünkü Peygamber Efendimiz bu dua yaptığında Allah bu duayı o kadar çok hoşuna gitmiş ki bu peygamberin dilinden çıkan Rabbe yalvarışı kitabı olan Kur'an-ı Azimüşşan'a yüklemiş. Yani şöyle düşünün. Hani peygamber ya da evliya duası okunmaz denilen şey var ya. Peygamber Allah'ım senin her türlü hayrına muhtacım diye dua ettiğinde aslında bu önce ayet değil de peygamberin duasıydı. Ve Rabbi o kadar çok peygamberin bu seslenişine memnuniyet duydu ki ve Allah-u Teala Azze ve Celle işte Kasas Suresi yirmi dördüncü ayete Rabbinden her türlü hayra muhtaç olan kulların da bu şekilde nida etmesini istedi. İşte bu şekilde hareket ederseniz Allah'ın hoşnut olduğu halleri yapmış olursunuz. Dua eder, dua bekleriz. Saygılar ve hürmetler.